Antik olimpiyatlarda hangi sporlar vardı ve neden bu kadar önemliydi? Milattan önce yedi yüz yetmiş altıda başladı. Sadece erkek sporcular katıldı. Yarışmalar dini tören niteliğindeydi. Popüler sporlar: stadion koşusu, disk atma, cirit atma, uzun atlama, güreş, pankration, at arabası yarışları. Pankration en ölümcül spordu. Tüm dövüş teknikleri serbestti. At arabası yarışında kazanan atın sahibi sayılır, sürücü değil. Yarışlar savaşçı gücü ve dayanıklılığı gösterir, tanrılara adanırdı. Galipler ömür boyu onur kazanır, heykelleri yapılırdı. Olimpiyatlar Yunan dünyasında barış ve birliği temsil ederdi. Her spor dalı özel teknikler ve strateji gerektirirdi, savaşçı yeteneklerini geliştirirdi. Olimpiyatlar siyasi ve dini bir semboldü. Zafer, onur ve güç gösterisiydi.